14. soru. Dik koordinat sisteminde A 3,4 ve B eksi 3,-4 noktaları arasındaki en kısa mesafeyi çap kabul eden dairenin içine çizilebilecek en büyük alanlı karenin çevresi kaç santimetre olur diye sormuş. Şimdi burada şöyle düşünelim. Bir koordinat düzlemi çizelim kendimize. A 3,4 demiş. 3,4 rastgele yerleştirdim. B eksi 3,-4 demiş. Burası eksi 3. Burası da eksi 4 olursa en kısa mesafe budur. Dolayısıyla ben bunun ne kadar olduğunu belirleyeceğim öncelikle. Dik üçgen oluşturuyoruz. Yatay kenar eksi 3'ten 3'e kadar 6. Dikey kenar eksi 4'ten artı 4'e kadar 8. O zaman 6, 8, 10. Bizim çapımız 10 olursa yarıçap bunun yarısı olacağından 5'tir. Şöyle bir daire çizdik. Bunun içerisine konulabilecek en büyük kare demiş. Onu da şöyle çizdiğimi düşünürsem eğer, çizilebilecek en büyük kare bu dairenin çapını köşegen kabul eden karedir. Dolayısıyla zaten biz bunun çapını 10 olarak bulmuştuk. Kare köşegeni çizilirse iki tane ikizkenar dik üçgen çıkar ortaya. Yani şu kenarlar birbirine eşit olduğu için. Hatırlarsak buradaki olay A, A, A kök 2 şeklindeydi. Yani ikizkenarlardan birinin kök 2 katı. Şimdi kök 2 ile çarpıldığında 10 olmuş. O halde tam sayı olduğuna göre bizim sayımızın içerisinde mecbur kök 2 olacak ki kök 2 ile çarpıldığında 2 gelsin. 10 olması için de bize 5 lazım. O halde burası karenin bir kenarı 5 kök 2'dir. En büyük alanlı karenin çevresini sormuş. O halde 4 çarpı 5 kök 2'den 20 kök 2'dir diyoruz. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği.